Biz Türkler bütün tarihimiz boyunca hürriyet ve istiklale timsal olmuş bir milletiz. 40 çerisiyle Çin sarayını basan Kürşat'ın yiğitliği bütün cihana en benzersiz emsaldir. Doğu Türkistan'da uyanılacak sabahlara selam olsun, selam olsun. Şimdi de konuşmalarını gerçekleştirmek üzere Uygur Teşkilatlar Platformu ve Doğu Türkistanlar Federasyonu adına Federasyon Başkan Yardımcısı Mahmut Emin Bey'i kürsüye davet ediyorum.
Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Kıymetli basın mensupları, kıymetli Fikirde Birlik ve Mücadele Platform Başkanı Kürşat Mican Başkanımız, çok kıymetli saygıdeğer hocamız İhsan Şenocak hocamız ve birbirinden kıymetli teşkilat sorumluları, mensupları ve katılımcılar. Hepinizden Allah razı olsun. Bugün burada Doğu Türkistan'da sesini Allah'tan başka kimse duymayan, sessiz ağlayan, gözyaşlarını akıtmaya bile kadir olamayan kardeşlerimiz için bu meydana toplandık. Bizim burada bu toplanmamız, yani siz kardeşlerimizin böyle bir programda bulunmanız çok büyük gayrettir, çok büyük şecaattir. Rabbim bu emellerinizi kabul eylesin inşallah. Şimdi Doğu Türkistan'da böyle zulüm var, şöyle zulüm var, soykırım var diye bunu saymakla biz bitiremeyiz. Ben bu zulümden bir iki tanesini örnek olarak sizlere takdim edeceğim Allah'ın izniyle. Şimdi annesinden hür doğmuş, Allah hür yaratmış insanları, Doğu Türkistanlıları Çin zalim devleti köle yapmışlardır. Şimdi bunlara ne ibadette özgürlük, ne insanlıkta özgürlük, ne annalık için özgürlük, ne çocuklar için özgürlük yoktur. Her şey kontrol altında, her şeyde zulüm vardır. Şimdi camilerin %50 ya da ondan fazlasını yıktılar. Kalan camiler Şimdi bazı cami, şehir merkezlerindeki camileri gösterişli olarak açık koymuşlar, bırakmışlar. Ama camiye gelen cemaatin camide namaz kılabilmesi için şöyle bir şartlar var. Her mahalledeki insanlar kendi adres kayıtlarına göre bu camide ben namaz kılmak istiyorum diye eğer öyle bir cesareti varsa dilekçe yazıyorlar. O dilekçesi onaylandıktan sonra sadece o camiye giderler ve o camide oraya dilekçe yazdığı için günde 5 defa o camide o insanın yoklaması yapılıyorlar. Yani yoklama yapılır o camide. Şimdi bu adam birkaç gün bir yere gidip gelse, sen bu camide namaz kılacağım diye dilekçe vermişsin ama sen bu camiye gelmemişsin diye bunun dilekçesi iptal edilir. Diğer başka camilerde, yani adres kaydı olunmayan, kendi mahallesinde olunmayan başka bir yerdeki camilerde namaz kılamaz. Şimdi camide namaz kılma meselesi sadece bu mesele. Şimdi neden bu bir camide namaz kılma meselesini bu kadar böyle yapıyor? Bunların kastı insanları Allah'ın dininden, camiden bıktırmak. Yani cami gelmesin diye bunu şimdi öyle şeytani bir akılla öyle bir program, bir tertip yapmışlar. Bunun gibi yüzlerce misallar var. Şimdi biz bu kısa bir sürede bunu anlatamayız. Ama kıymetli kardeşlerim, Doğu Türkistan meselesi şimdi sessizlik, zulüm de yok olmak üzere. Şimdi biz Müslüman olarak bir günde 5 defa secde, namaz kılan, secde yapan insanlar olarak Karahanlılar devletinden itibaren biz Müslüman olan dedelerimiz, ecdatlarımız Müslüman olan bir milletin evladı, efradı olarak biz şimdi Müslümanlıktan koparılmak üzereyiz. Çocuklarımız 4 yaşında alınıyor ailelerden, 4 yaşından itibaren bunlar dinsizleştirilmeye çalışıyorlar. 4 yaşından itibaren. Ondan sonra işte büyükler için böyle bir sıkıntılar var. Ne hec yapabilir, ne camilerde rahatça namaz kılabilir. Dışarıdan bir gazeteci, bir araştırmacı geldiği zaman görür ki cami açık ama o camide namaz kıldırılmıyor. Camide namaz kılmaya izin verilmiyor. Bunun gibi binlerce, yüzlerce böyle zulüm var. Peki şimdi Çin bunu böyle yapmak ile böyle ne istiyor bizden?
Bizden Çinli olmamızı istiyor. Biz 1000 seneden fazla Müslümanlık tarihimiz olan ve Müslüman olarak yaşayan bir insan olarak biz nasıl bir Çinli olabiliriz? Biz nasıl Çinli olabiliriz? Ne bizim kültürümüz benzer, ne bizim görüntümüz benzer, ne biz benzeriz. Çinlileri biz benzemeyiz. Bizi bir Çinli yapmak istiyorlar. Şimdi bir insan vefat etse onun cenaze namazı kıldırılmıyor. O insanın İslamiyet'e göre yıkanmıyor. İslamiyet'e göre bu bir vefat meselesini bile karışıyor. Bir de insanlar hep birbirine, bir aile diğer bir ailenin peşinde. Sen şu komşunu dikkat et. Bu namaz kılıyorsa bizi ihbar et. Eğer ihbar etmesen sana böyle ceza keseceğiz. O komşunu da öyle diyor, ona da öyle diyor. Birbirine birbirinin peşinde takıyor. Böyle casusluk yapmasını istiyorlar. Dünyasından da zarar yaptırmak, ahiretten de zarar ettirmek adımını böyle attırmak istiyorlar kıymetli kardeşimiz. Bunun gibi çok zulüm var. Şimdi Doğu Türkistan'da Müslümanlık halimiz bitmek üzere, insanlık halimiz bitmek üzere. Kardeşlerimiz Allah razı olsun, elimizden ne gelse, nasıl yapsak biz sadece harekete mükellefiz. Hareket bizden, Rabbimiz neticesini verir inşallah. Dünyaya nice firavunlar gelmiş geçmiş, firavunlar halak olmuş. Biz de Kur'an-ı Kerim'in ifadesine göre hiçbir firavun her zaman daim kalmamış, ezeli kalmamış. Bu Çinlerde ebedi ezeli kalmayacak inşallah. Allah'ın izniyle bunu da halak olacağını inanıyoruz. Allah sizlerden razı olsun. Sağ olun, var olun.